Sen insansan, ben her andaysam, sen ve ben birsek, ayrılık bitmişse, yoğunluk kodlanmış da ben yoksam orada, herkes oradaysa, hadi gel anla. Yok muyum yoksa ortak mıyım oraya? Yoksa orada varım da an sırrı olarak mı varım? Hangisi? Bir ben, biri sen. Hangisi ben, hangisi sen? Başkanlık dilinde benlik var mı, senlik var mı? Ayrı gayrı var mı? Atom kapılarını bulduğunuz an diyeceksiniz ki işte ben oradayım. Ama hak kapıyı kodladığınız ve toprağa tohumladığınızda en ve boydan ibaret olmadığınızı anladığınız an ben her anım diyeceksiniz. Bunu diyenler çok mu az? Çok az. Şunu bilin ki erdiğiniz en yüksek kapı kendinize hakikiyetinizle hak olup dinlediğiniz kaynak ışık kapısıysa arzın gücü sessiz sahalarda sizsiz de olur. Çünkü siz erdiğiniz noktadasınız. Ama erdiğiniz nokta sizsizse eğer eskinin en eskisi olsanız da ocağınıza okuma yazma bilmeyen de olacak. Hepimiz şunu bilmeliyiz ki artarda sıralanmış bir şavk yok. Şavk ilimse tektir. Ben o, o ben yok. Hepimiz en ve boyda kalmışsak sen ve ben olur. Ama hepimiz ekmek olmuşsak, yani yaşamın kelamı olabilmişsek, er veya geç herkes bu noktaya varacak. Artık orada senlik benlik biter. Biz siziz, siz bizsiniz demek de yeter. Değerliler, biz bir tekiz diyeceksiniz. Biz bir tekiz. Sen de ben, ben de sen. Bu da biter. Ben bir teksem, her anım. Artık bunları da kavrayalım. Servet sahibiyim ben. Niye bilir misiniz? Her andayım. Ben çok güçlüyüm. Bu benim servetim. Ben barıştım. Benim servetim barış. Ben yağmurla yaşamlara yağmaktayım. İşte servet sahibiyim. Ve her anı kodlayacak yoğunluktayım ben. Atlanta, Atalanta diyorduk ya hani. Hepimiz bunları dinledik. Arkanız önünüzse yaşam, atanın atası olsak da Allah'ın tahtında yokuz biz.
Meşale ilimse, aksır kelamsa, yağmur yağmaktaysa anlayın, yol Allah yolu. Peki Allah yolu nedir? Ana kapıda bilinen Allah, kelamı kodlamış, yolu kayıtlamış, siyaha boyanmış şarkılar okuyandır. Ama o anda yarınları kodlayıp yaratır. Yaşamları kodlayıp kayıtlar ve yarattığında yaşar. Ama Allah tınıyı kodlamadıkça kelamı kayda almaz ve sevgiyi kayıtlayıp kelam olmaz. Dün ölüler bugün dirildiler diyorsanız o zaman siz yoktunuz. Dün de ölü, bugün de ölüsünüz. Peki dün ölüysek ve bugün dirilmişsek anlamı nedir bunun? Biz yoktuk. Yorulduk, yoktuk. Kırıldık, yoktuk. Işıktan çıktık, yoktuk. Ama artık asla ama asla bunları dinletmeyelim. Her anda olmak budur. Kuzulu kurtlu bir dünya düşüncesi artık bitmeli. Biri kurt, biri kuzu. O kapar, o kapılır. Kırar, kırılır ama kıran o, kırılan o. Bilmek gerek ki yaşamda her anda var olanda her şey haktır. Kıldan ince dedikleri budur canlarım. Biriniz ben sıratı geçtim diye düşünür, biriniz ben sırattayım diye düşünür. Kiminiz ben sıratı kelamla, kalemle dillerimle kodlanırım diye düşünür. Bilin ki ben o sıratı geçmek istiyorsam her şeyi halik kılmalıyım, herkesle olmalıyım, her sesle olmalıyım, kınamamalıyım, kırmamalıyım, hırsımı kayıplardan ayırmalıyım, yaşamın Kur'an'ı olmalıyım. Ölüleri diriltmeliyim. Dinler diller dediler. İlimde kelam Allah ve ben o kelamda hak olanım. Analar, atam, sevgiyle hakikiyetinizi halik kılın ve yolunuzu kodlayın. Unutmayın ki biz siziz. Sizin hepinizin beşeri halik olan ilmi, beşeri kalem olan kelamı ama hak ilmiyle hakikiyeti hepsi temiz bir yaşam. Su Allah'ın sur olan ilmi, suya üfüren sur olur, kült olur, kelama üfürür. Dünyanın sultanlığı budur canlarım.
Aranan, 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 hep aranan denir. Arayan, aratan ama arananda arayan, kelamda aratılan hangisi yaşam? Niye dünya? Niçin? İçin dışın birse bil. Dünyanın sura üfürdüğü bir ansın. Sen siyaha boyansan da, şarkılar şavkla kodlansa, sen o şarkılarda kayıtlar yapsan da, tınıyı kayda çekip kelamla kodlanıp ışık haline bürünsen de, merdivenin en aşağısında olmadıkça yorulursun yaşamda.